Ya da not olarak bulundurmalıdır. Verilen sembollere göre doğru seçeneği işaretleyiniz.
Evet.
Öğretmenim, öğretmenim cevabım neydi ya, unuttum. Öğretmenim cevabım ev ve telefon.
B mi C mi? Hangisi?
Yani B.
Dedi. Bir beraber inceleyelim bakalım Ediz doğru söylemiş mi? Kızlar doğru bildiler. 7 yaşında bir çocuk yanda verilen bilgilerden hangilerini bilmeli ya da not olarak bulundurmalıdır demiş. Ezbere biliyorsanız tabii ki yanınızda not olmasına gerek yok ama ezberleyemiyorsanız bir yazı olarak bulunmalı demiştik ya, kağıt kendi bilgilerinizi barındıran hangisi var demiş. Bakalım resme. Bir ev adresi yazıyor. 2 veli telefonu yani anne baba ya da araba plakası. Biz derste ne demiştik? İşte adresinizi ve annenizin telefonlarını bilmeniz gerekiyor. Ama babanızın arabasının plakasını bilmenize gerek var mı? Ya da kendi arabanızın plakası olabilir mi 7 yaşında? Hayır, olamaz. O yüzden bu değil. O zaman ne olacak? Ediz'in de dediği gibi ev ve telefon olmalı. Onda da B şıkkında görüyorsun ki var. Aferin Ediz. O zaman 3. soruya geçtik. 3. soruyu bize Ege Türk okuyacak. Ege oku bakalım.
İstek ve ihtiyaçlarımızı aile bireylerimize elektrik kullanmamız gereken nezaket sözcükleri hangisidir? İşaretleyiniz. A.
İletirken elektrik değil. Orada iletirkeni eksik okudun. A şıkkı mı dedim?
Evet öğretmenim. A.
Bakalım doğru mu cevap? Beraber bir okuyacağız. Kapattık. İstek ve ihtiyaçlarımızı aile bireylerimize iletirken, yani anne babamıza istek ya da ihtiyacımız olduğunda iletirken hangi nezaket sözcüklerini kullanmalıyız demiş. Eline sağlık ne de kullanılıyor? Yemekte değil mi? Peki özür dilerim bir yanlış yaptığımızda bu istek veya ihtiyaçla alakalı değil. Ha tamam, bu yemekle alakalı bir şey olabilir. Tebrik ederim. Bir şey başardığımızda oluyor. Yani istek ya da ihtiyacımızla alakalı değil. Bu da yanlış. Geçmiş olsun ya da hasta olduğunda oluyor. Bu da istek ihtiyaç değil. Ama mesela ben yeni bir defter istiyorum baba, lütfen alabilir miyiz dediğimizde lütfeni kullanıyoruz. İşte baban ya da birine bir şey aldığınızda ne diyorsunuz? Teşekkür ederim. O da size rica ediyorum diyor.
Kapıyı kapat, rahatsız olmayın.
Cevap
Böyle bilgisayarını kırdım. Küçücük yerden bakmaya çalış.
hayır.
Çağan sen de hoş geldin. Hayırlı bayramlar bu arada. O zaman üçüncü sorunun cevabı da A oluyordu. Tekrar Çağan yeni geldiği için yine bir işaretleme yapayım. Birinci soru cevabı A. Yine dersten sonra dinleyebilirsin. İnternette var. İkinci sorunun cevabı B. Ediz söyledi. Üçüncü sorunun da şu an Ege söylediği için cevap A oldu. Bu şekilde işaretlemeniz yeterli olacaktır. Diğer soruya geçiyoruz. Kim okuyacak bir bakalım. Ege'den sonra kim var? Ege'den sonra Dila varmış. Dila bize oku bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi 7 yaşında bir çocuğun ihtiyacı olabilir? İşaretleyiniz.
Hangisi sence Dila? A mı, B mi, C mi? Hadi bakalım.
Süt.
Süt diyor Dila, yani A şıkkı diyor. Bir bakalım. 7 yaşındaki bir çocuğun ihtiyacı, fark ettiysen bu ihtiyaç çok önemli. İhtiyaç mı istek mi olduğunu belirtiyor. İhtiyaç. Peki cips bir ihtiyaç mı? Hayır. İstek sadece. Hani yemesek ölmeyiz herhalde. Ya da kek yemesek de mutsuz olmayız çok fazla. Yani sonuç olarak dünyanın sonu değil. Bunlar istekler. Olsa güzel olur. Ama olmayınca da çok sıkıntı yaşamıyoruz. Ama süt yemezsek ya da 7 yaşındaysak ya da içmezsek ne olur? Gelişimimiz doğru olmaz. Cevap A'ydı. Dila aferin. Beşinci soruya geçtik. Beşinci soruyu bize Kubilay okuyor. Hadi bakalım.
Aşağıdaki görsellerden hangisi kaynakların doğru kullanıldığı gösterir işaretleyiniz. A.
A diyor Kubilay. Bir bakalım. Sanki çok dikkatli olmadık gibi ama yine de bakacağız. Hangisi kaynakların doğru kullanıldığını gösterir diyor. Bakalım. Dışarıda güneş var ama elektrik yanıyor. Sence bu doğru mu? Ampul aydınlatıyor hala görüyorsan. Bu yanlış. Böyle bir şey olamaz. Eğer güneş varsa ampulün kapanması gerekiyordu. Peki C'ye bir bakalım. Lavaboda kimse yok ama musluklarda sürekli su gelmiş. Bu da su kaynağımızı kötü kullanmış oluruz. Ama burada ne var? Doğalgaz kombisi evimizde var biliyoruz. Annesi ne demiş? Sıcak oldu demiş. Sıcaksa ne yapmışlar? Kısmışlar ya da kapatmışlardır. O zaman bunlar doğru kullanıyorlar doğalgaz faturasının yüksek gelmemesi için. O zaman elektriklerimiz aydınlıkken kapalı olmalı. Sularımız da kimse yokken ya da kullanmıyorsak kapalı olmalı. Bunlar doğru değil. Ama ortadaki doğru bir kaynak kullanımı olur. Cevap B'ydi. Dikkat edelim Kubilay. Evet. Mehmet sendeyiz. Diğer soruyu bize oku. Cevabını da söyle.
Aşağıdaki görsellerden hangisi günümüzü planlarken kullandığımız bir araçtır? İşaretleyiniz. B.
B diyor Mehmet. Bir bakalım doğru mu? Aşağıdaki görsellerden hangisi günümüzü planlarken? Biz gün içinde yaptıklarımızı planlarken neyle? Su matarasıyla mı? Yani bahçe suladığımız matarayla planlama yapmıyoruz ama bununla ağaçları suluyoruz. Bu değil. Peki bu bizim herhangi, eğer anlıyorsak tabii, bilmiyorsak yine bunları yapamayız da anlıyorsak herhangi bir tamirat için kullandığımız tamir eşyaları günümüzü planlarken değil, eşyaları onarırken kullanıyoruz. Ama saat gün içinde yapacaklarımızın hepsini bu saat dilimiyle yapıyoruz. Şu an telefonlarımızda da var. Doğru cevaptı B. Aferin Mehmet. Diğer sayfaya geçiyorum. Bakalım sorular devam ediyor mu? Evet. 7. soruyu bize Mehmet'ten sonra kim var? Kerem var. Kerem oku bakalım.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi akraba ifade eder? İşaretleyiniz.
Akrabalığı. Eksik okumayın çocuklar. Bak bir kısmınızda var hala eksik okuyorsunuz. Evet. Hangisi sence Kerem? Cevap.
Bence
Bence
A şıkkı.
A şıkkı diyor. Bir bakalım doğru mu acaba? Kerem A dedi. İşaretleme yapmayın ama derken. Bunu kim işaretlediyse yapmasın bir daha. Hangisi akrabalığı ifade ediyor demiş. Dost niçin diyoruz biz? Sınıf arkadaşlarınıza ya da işte samimi olduklarınıza dost diyebilirsiniz. Akrabanız oluyor mu dost? Hayır. Arkadaş peki? Bu sizin yine sınıf arkadaşlarınızdan oluşuyor. Çok samimi olmasanız da, çok sevmeseniz de sınıftaki ya da dışarıdaki bütün arkadaşlarınız sizin arkadaşınız oluyor. Bu da sizin akrabalığınızı göstermez. Akraba demek aynı aileden gelmesi gerekiyor. Ama hala nedir? Babanızın kız kardeşidir. Evet, doğru cevaptı Kerem. Tebrik ediyorum. Hala babanızın kız kardeşi sizin akrabanız oldu. Cevap A. Doğru. 8. soruyu bize Çağan okusun ve cevabını versin. Çağan sesin kapalı, açalım. Evet. Oku bakalım.
Aşağıdakilerden hangileri kişisel bakım malzemesidir? İşaretleyiniz.
Hangisi sence? A mı, B mi, C mi?
Ben C diyorum.
C diyorsun sen. Bir bakalım doğru mu acaba? Dikkatli olacağız bu arada. Aşağıdakilerden hangileri kişisel? Kişisel ne demek? Bana özel. Yani benim için. Bana özel bakım malzemesi. Kişisel bakım malzemesidir. İşaretleyiniz. Bakalım çaydanlık kim için? Bu ev için değil mi? Toplu olarak sadece bir kişiye çaydanlıkta mı çay demliyoruz? Hayır. Öyle olsa kendime bardakta gider kantinden alırdım. Bu kişisel bakım malzemesi de değil bu arada. Yeme içme için kullanılıyor. Ve toplu olarak bunun içinde yapılıyor. Bakalım temizlik malzemeleri nedir? Ev için bir gereksinimdir. Kişisel değil, evin temizliği içindir. Peki buna bakalım. Diş fırçası ve diş macunu kim için? Sadece bizim için bir tane fırça var ve bizim temizliğimiz, yani diş temizliğimiz için geçerlidir. Cevap B olacaktı. Dikkatli olalım Çağan. Ama yine de güzel. Biraz daha dikkat edersen doğru cevabı bulabilirsin. Peki burada kim kaldı? Söz hakkı vermediğimiz kimse kalmadı herhalde. Mehmet cevap vermiştin değil mi sen? Mehmet. Okumuş muydun soru sen?
Ne?
Okudun mu sen soru?
Evet.
Okumuş. Tamam, o zaman kalanlarını hadi beraber hızlı yapalım. Çünkü çok zaman kaybettik başta. Aşağıdakilerden hangisine sağlıklı büyümek için günlük planda mutlaka yer verilmelidir? Yani gün içinde yaptığınız şeylerin içinde her gün yapmanız gereken ne var? Niçin? Sağlıklı büyümek için ama bu arada. Biz ödev yapmadan da büyüyemez miyiz? Büyüyebiliriz. Ödev o zaman sağlıkla alakalı bir şey değil. Zihnimizin daha düzenli çalışması ve bizim bilinçli olmamız için. Yani daha iyi bir çocuk olmamız için. Büyümek için gerekli değil. Eğitimli olmak için gerekli. Bu değil o zaman. Peki buna bakalım. Burada ne yapıyor? Telefonla oynamak zaten sağlıklı değil. Bu sağlıklı <laughs> olmayan bir şey. Ama spor yapmak, yani sizin yaptığınız etkinliklerin hepsi sağlıklı olmanız için gerekli. Çünkü spor yaptığınızda hem kollarınız, hem bacaklarınız, hem zihniniz, hem bedeniniz tamamen gelişiyor ve siz de sağlıklı oluyorsunuz. O yüzden cevap C olacaktı. Geçtim burayı da. Zaten sorular da bitti. Ünite 3 sağlıklı hayat dedi. Sağlıkla alakalı bölüme geçiş yapıyoruz. Kişisel bakımımı yapıyorum denilen bir konu var şimdi. Bizim gün içinde yaptığımız, şu ana kadar öğrendiklerimiz neydi? Okul içindeki hayat, sınıf içindeki hayat. İki ünite bitirdik. Bu üçüncü ünitemiz sağlıklı hayat. Yani sağlığımız için gerekli olan bütün bölümleri burada öğreneceğiz. Zaten derste birçoğunu anlatmıştık ama yine de değineceğiz. Kişisel bakım denince aklımıza neler geliyor? Söyleyiniz. Kişisel bakımını yaparken kaynakları verimli kullanan çocukların yanındaki daireleri işaretleyiniz. Kişisel bakım derken ne demek istiyor? Resimlere baktıysan zaten az çok belli olacaktır. Yani giyinmemizden tutun dişimizi fırçalamamıza, yüzümüzü yıkamaktan, işte banyo yapmamıza, saçımızı taramaktan, işte ellerimizi yıkamaktan hepsi kişisel. Kişisel derken sizi ilgilendiren şeyler. Yani 3-4 kişiyle beraber yaptıklarınız değil de sadece bir kişiyle yaptığınız şeyler. Bir kişiyi ilgilendiriyor. Kişisel bu demek. Bir kişi.
O zaman herkes alttaki resimlere güzelce baksın. Kişisel bakımını yaparken çocuklar, yani bu söylediğimiz resimlerdekilerini yaparken hangisi kaynakları verimli kullanıyor, yani tasarruflu kullanıyor? Onları bulalım, doğru kullananlara tik atalım kutucuklara. Herkes bitirsin sayfayı, bitirenler de okey yapsın. Kaynakları verimli kullananlar. Çünkü hepsi kişisel temizlikle alakalı resimler. Doğru resimler ama doğru yapılmış mı bir bak bakalım. Doğru yapanlara okey koyalım. Bitirenler okeylesin. Ben de bitirdiğinizi anlayayım. Tekrar hatırlatıyorum. Çağan sen de yeni geldiğin için tekrar söylüyorum. Bu hafta denemenizi Perşembe gününe kadar çözün. Bugün pazartesi. Bugünü saymayalım hadi. Salı, çarşamba, perşembe. 3 gün var. 3 gün içinde bütün herkesin denemeyi çözmesi lazım bu arada. Evet, herkes bitirdi herhalde. Doruk bir şey söyleyecekmiş. Doruk.
Öğretmenim ben o sınavın nerede olduğunu bilmediğim için yapamadım. Yoksa ben de yapacaktım.
WhatsApp'ta linki var.
Bir ara indirip.
Attık. O linke tıklayın. Beraber çözersiniz Doruk. Telefonda, annenin telefonda bir link attım ben. Ona bastığınızda direkt deneme açılıyor zaten. Tamam.
Peki onu tablete, bilgisayara aktarabilir miyiz?
Eğer annenin telefondan WhatsApp'ı bilgisayara bağlayabilirseniz, ben bağlıyorum mesela. O zaman bilgisayara da girebilirsin o sınava.
Tamam. Ben anneme söyleyeceğim ben.
Kızlar, siz bir şey söyleyecektiniz.
Öğretmenim ben Ege'ye bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Ege beni dinle, iyi dinle. Sen kime yazdın şey? Seni öğretmeni söyleyeceğim diye. Kime yazdın?
Evet.
Birisine yazmış. Bize geldi de.
Evet.
Anlamadım.
Öğretmene söyleyeceğim demişsin. Dila için yazmıştır o. Dila B B B B B'ye tıklamış ya. Yazmayın çocuk.
Ha.
Yapıyorsunuz. Sonra ders gidiyor. Yazma Ege, tamam. Evet. Söyledim mi Doruk? Yapabilecek misiniz? Doruk?
Söyledim.
Tamam. Bak.
Öğretmenim
Anlamadım. Bir daha söyle.
birazdan misafirimiz gelecek.
Tamam, 3 gün var daha. Yarın da çözersin. Misafir gelirse de kapatabilirsin. Zaten dersin bitmesine az kaldı. Tamam. Mehmet sendeyim, söyle.
Öğretmenim ben kimin yazdığını biliyorum. Akif yazdı. Hep herkese mesaj atıyor ya. Yapma artık yazdım ona. O da bana dedi ki seni öğretmene söyleyeceğim dedi. Ben ona Akif yapma yazıyorum. O hala beni öğretmene söylüyor.
Yine de yazı yazmayın. Olsun. Tamam. Önemli değil. Dersi dinlerseniz en azından derste de başarılı olursunuz. Sınavda da aynı şekilde. Bakalım kimler doğru yapmış. Kişisel bakımını yapmış mı? Dişini fırçalamış. Peki fırçalarken su kapalı mı? Hemen dikkatimizi çekiyor. Kapalı. Aferin bu kıza. Okey verdim. Peki bakalım aynanın üzerinde yanında üstünü giyiyor. Çok güzel. Temiz olmak faydalıdır ve günlük kıyafet değişmenizde yarar var. En azından terlediğiniz zaman hasta olmazsınız. Bu da doğru yapmış. Peki buraya bakalım. Yüzünü yıkarken fark ettim mi? Su hala açık. Kapatabilirdi ama kapatmamış. Bir de sıçratıyor etrafa bayağı. O yüzden zaten altta da suyu görüyorsunuz ayaklarının orada. Bu yanlış. Buna bir şey koymamıza gerek yok. Peki bakalım banyoda temizlik duşunu yapıyor düzenli. Güzel. Bu da temiz olduğu için. Buna da okey verelim. Saçlarını düzenli tarıyor. Ama saçlarını biz odamızda mı tarayacağız saçlarımızı? Şimdi kızlar. Kızlar daha iyi bilir bu konuda. Ya yere bir şey sermesi gerekiyordu ki dökülmesin ama şu an odada temiz yapıyor ve yere dökülür değil mi hepsi? Bu yanlış olur. O yüzden hep tüyler yerlerde kalacağı için kötü olur. Buna ben okey vermiyorum. Diğer tarafta da elini yıkıyor ama su hala açık, ona da okey vermiyorum. O zaman 3 kişi benden okey aldı ama 3 kişi benden okey alamadı. Bu şekilde yaptıysan doğru yapmışsındır. Geçtim diğer sayfaya. Hadi bakalım. Son 9 dakikamız varmış. Kesik çizgileri birleştiriniz. Resimlerde gördüklerinizi anlatınız. Dişlerimizi neden fırçalamalıyız? Açıklayınız. Dişlerin tekniğine uygun olarak nasıl fırçalandığını öğretmeniniz rehberliğinde canlandırınız demiş. Zaten bunu rahat bir 4-5 ay önce hatırlıyorsanız konferans salonunda ADN Hastanesi'nden bir bayan gelmişti. O da herhalde hemşire olsa gerek. Size zaten diş fırçalamanın önemini ve aynı zamanda diş macunu ve diş fırçası hediye etmişti hatırlıyorsanız. Bu önemli bir şey. Yine de tekrar edelim. Dişlerimizi nasıl fırçalıyoruz? Her türlü oval çizerek. Eğer düz çizerseniz ne olur? Şu diş arasındaki kirler kalır içinde. Onun kalmaması için ne yapmamız lazım? Şöyle halkalar çizmemiz lazım dişimizi fırçalarken. Ve arka taraflarda da aynı şekilde düz fırçalayabiliriz. Aynı zamanda dişimizin üstünü ve üst dişlerimizi de yine temizleyeceğiz. Hani hem alt hem üst, hatta damak temizleyiciniz varsa dil temizleyici de kullanmanız gerekiyor. Normalde ön dişler halka şeklinde fırçalanır. Arkadakilerin hem yüzü fırçalanacak hem de üstü fırçalanacak. Üst ve alt arka kısımları da bu şekilde olacaktır. Tabii fırçalama esnasında da su kesinlikle açık olmamalı. Sadece ağzımızı yıkarken suyu açsak yeter. Dişlerinizi günde kaç kez fırçalıyorsunuz? Bir sabah, bir de akşam normalde. En az 2 kez fırçalamalıyız. Ama öğlen yemeği de yiyorsan 3'e çıkarman senin için daha iyi olur. Dişlerin daha dayanıklı olur. Örnekteki gibi günlerin altına yıldız çizerek gösteriniz. Dişlerinizi fırçalamayı unutursak hangi sorunlarla karşılaşırız? İçerideki mikroplar, bakteriler büyür. Sonra da dişlerimiz çürümeye başlar. Onu zaten dediğim gibi doktor zaten size anlattığı için hemşireler. Bunu bir daha hızlı hızlı geçelim. Pazartesi günü ne demiş? Bu sabah erken doğmuş güneş. Bu öğlen vakti, bir de gece vakti. Zaten 3 gün çıkarmış fark ettiysen. Pazartesi fırçalayınca yıldız koyun demiş. İşte öğlen vakti fırçaladıysan yıldız, akşam da fırçalıyorsan 3 kere fırçalayanlar 3 yıldız koyabilir. Ama 2 fırçalıyorsan 2 yıldız koyarsın. Öğlene koymazsın. Bu isteğe bağlı. En az 2 kez fırçalanmalı. Yani sabah ve akşam kesinlikle fırçalanmalı. Ama 3 yaparsan dişlerin daha sağlıklı olur. Bu bölüm isteyen doldurabilir yıldızlarını. Eğer düzenli fırçalıyorsan hepsine yıldız ver. Daha iyi olur. Geçtim. Kişisel bakım araçları nelerdir? Söyleyiniz. Çocukların yaptıkları kişisel bakım ile kişisel bakım malzemelerini örnekteki gibi eşleştiriniz. Her gün kişisel bakımınız için neler yapıyorsunuz? Hangi araç gereçleri nasıl kullanıyorsunuz ve kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları söyleyin demiş. Bir tanesini eşleştirmiş. Ne yapmış? Buraya kırmızıyı eşleştirmiş. Hatta hepsini mi yapmış? Hayır. Renk olarak eşleştirme yapmış. Kalanlarını da sen yap demiş. Buradakilerini fark ettiysen. Diş fırçalama için diş fırçası ve diş macununa ihtiyacı olduğu için ikisini de kırmızı yapmış. Renklerle yapmak istemeyenler direkt götürebilir. Kalan resimlerin ürünleri ya da malzemeleri nelerdir? Kendiniz bir eşleştirme yapın bakalım. Bitiren okeylesin hemen hızlı.
Damla
Hadi eşleştirmeler yap. Kubilay hoş geldin tekrar. Evet, eşleştirme yapalım. 104. sayfadayız Kubilay. Bitirenler okeylesin. Kızlar bir şey söyleyecekmiş. Kızlar söyleyin.
Öğretmenim
Hadi.
ne diyeceğimi
Unuttum.
hayır unutmadım. Öğretmenim Elif Naz böyle şarkı söylüyor. Dikkatimi dağıtıyor. Bir de dersi dinlemiyor.
Dinliyorum.
Böyle vız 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 konuşuyor. Ben de dinleyemiyorum sizi.
Bak ne yap? Öğretmenim bakın ne yaptım. Mesela siz dediğinizi yaptım şu an. Böyle ya birleştirme yaptım şu taraf.
Öğretmenim
Hangisi de şunu yaptı.
ama biraz önce dinlemiyordu. Ben söyledikten sonra ancak
Dinleyin. Tamam. Önemli değil. Çok fazla vaktimiz kalmadı kızlar. Evet, bitirdiğinizi umuyorum. Tekrar hemen beraber yapalım. Burada neye ihtiyacı var bu kızın? Havluya ihtiyacı var değil mi? Ellerini yıkamış bir havluya ihtiyacı var. O zaman bunu direkt havluya götürebiliriz. Peki bakalım bu çocuğun peçeteye mi ihtiyacı var sanki? Evet. Hayır. Hayır, yanlış yaptım. Dur.
Düzeltelim. Bunun neye ihtiyacı var fark ettiysen ellerini yıkayacak ama sabun yok. Bunun sabuna ihtiyacı var. Bu çocuk da yıkamış. Sular etrafa döküldüğü için havluya ihtiyacı var. Bu çocuğun duş malzemelerine ihtiyacı var. Ve bu çocuğun da tuvalet kağıdına ihtiyacı var dedik. Bu şekilde yaptıysan okeyleriz, doğru olmuştur. Bitirmeyenler bitirsin. Birçoğunu bitirmiş olarak gördüm. Evet, kişisel bakım, sorumluluk, sağlığını koruma denilen bir başlıklar var. Hemen 3 dakikadan fazla var. Bu bölümü de bitirelim. Yetişirse diğer sayfaya geçemeyebiliriz. Okuyorum, takip et. Her sabah yataktan kalkınca yaptığınız işlerin neler olduğunu anlatınız demiş. Bu işlerle ilgili resimleri anlattığınız sıraya göre örnekteki gibi numaralandırınız. Bunlardan düzenli yapabildiklerinizin yanındaki dairelere gülen yüz çiziniz. Yani diyor ki hangilerini düzgün her gün yapıyorsan, güzel yapıyorsan kendi başına onlara gülen yüz çiz demiş. Ama önce sıralamamızı istiyor. Birinci sırayı yapmış. Fark ettiysen hemen altına bir yazmış. Buralara sayı yazmıyorsunuz kızlar ve erkekler. Hemen baykuşların altına yazacağız ki eğer düzgün yapıyorsanız, doğru yapıyorsanız oraya gülen yüz çizeceksiniz buralara. Şimdi buraya bir yazmış. Yani yataktan kalktığında yatağını düzeltmiş. O zaman 2 hangisi olmalı, 3 hangisi olmalı, 4 hangisi olmalı, 6'ya kadar sıra ver numara olarak. Herkes kendisi numaralandırsın. Sonra bitiren okey yapsın. Hadi bakalım. Bekliyorum. Ben de incelemiş olayım. Tabii bu önemli olan bir sıra değil. Nasıl önemli bir sıra değil? Herkes istediği gibi bir sıraya da koyabilir. Yaptığınız şekliyle. Yani siz kalktığınızda ne yapıyorsunuz? Bazıları erkenden de bir şeyler yapabiliyor. Değişebiliyor sıra. Herkes kendi sırasına göre yapsın. Baktığımda çünkü kahvaltı ya da öğlen yemeği falan yok. Yemekleri saymamışlar. Herkes kendi sırasını yapsın. Hatırlasın gün içinde kalktığında ne yapıyor? Bitirenler okeyliyor. Son 2 dakika. Hadi beraber yapalım. Bitirmiş zaten birçoğu. Şimdi bakalım sabah ilk uyandığında yatağını katladın, düzelttin. Sonra ne yaparsın? Kahvaltı edersin, değil mi? Kahvaltıdan önce elimizi yüzümüzü yıkamamız lazım ama el yüzle alakalı bir şey var mı? Evet, böyle bir sabunla alakalı bir bölüm var. Bunu el yüz olarak alabilirim. O zaman ikinci sırada bu olsun. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra kahvaltımı ettim. Kahvaltıdan sonra ne yapacağım? Evet, dişimi fırçalayacağım. Buraya 3 dedim. Dişimi fırçaladıktan sonra ne yapabilirim? Saçlarımı tarayabilir miyim? Evet, olabilir. Ama saçlarımı taramadan önce bence duş alsam daha iyi olur. O zaman 4 olarak banyo yaptım. Demek ki yapmamışım. Sonrasında da saçlarımı taradım. Hayır, bu 5 olacak. Şöyle silgi alayım. 4'ten sonra 6 gelmez. Şuraya 5 diyelim.
Evet, burası 5. 6'da neresi olur? 6'da elbiselerimi katlamak gelir. Odamı düzenleme de diyebiliriz. Evet, bu şekilde olur. Eğer bunu güzel yapıyorsan yatağa buraya bir gülen yüz çizersin. Güzel yapmıyorsan güzel gülen yüz çizmene gerek yok. Eğer dişlerini güzelce fırçalıyorsan buraya da yine gülen yüz çizebilirsin. Hangisini güzel yapıyorsanız oralara gülen yüz çizebilirsiniz. Çocuklar görüşürüz. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dakikalık bir zamanımız falan kaldı. Birazdan kapanacak. Yarın derste görüşürüz. 105'te kaldık. 106'ya geçeceğiz. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Öğretmenim.
Öğretmenim kapatın, çabuk dersi kapatın.
Denemeleri unutmayın çocuklar.
Ben kapatayım mı?
Ben
Kapatıyorum. Hadi bay bay. Kapatıyorum.
Kahve bakayım.